Attım ya aramayı ya. Bugün attım.
Malatya esnafları toplandı. Şu anda işi bırakmış durumdayız. Çünkü niye? Dışarı firmalar çalışıyor. Dışarı firmalar, hırsızlık çoğaldı, bizim adlarımız kötü oldu. Biz burada tekrar bu evler yapıldığı zaman biz taşıyacağız. Bu adamlar vurdu kaçtı yapıyor. Geldi taşıdı 3 liraya 5 liraya gitti. Biz nasıl taşıyacağız bu eşyaları? Nasıl bir fiyat belirleyeceğiz? Adamlar 30 milyar ev taşıdı. Biz burada devletin belirlediği fiyat 7 bin lira. Şuradan bir tane 8 bin liraya taşıdım diyemez. 7 bin liraya taşıdık. 8 bin liraya taşıdık. Katının yüksekliğine göre adamlar 30 bin liraya asansör kurdu.
Bir deprem oldu. Taşınma işleri çıktı. Size değil, burada yaşamayan, depremden etkilenmeyen insanlar iş yapıyor burada. Sizler de depremzedesiniz. Sizlerin de eviniz yıkıldı.
Aynen.
Sizlerin de iş yeri yıkıldı.
Aynen.
Dolayısıyla hem depremden etkilendiniz hem de burada bir hizmet vermeye çalışıyorsunuz. Hiç depremden etkilenmeyen farklı bölgelerden esnaflar gelerek burada taşımacılık yapıyor. Burada taşımacılık yaparken Malatya esnafı birbirini tanıdığı için mutlaka ya hemşerisidir, ya köylüsüdür, ya önceden bir işini yapmıştır. Fırsatçılık yapmaya utanır Malatyalı esnaf.
Aynen öyle.
Yüzü kızarır Malatyalı esnafın fırsatçılık yapmaya.
Biz buradayız başkanım, biz bir yere gitmiyoruz.
Burada olduğunuz için, burada yaşayacağınız için, yarın da burada olacağınız için, yarın da yüzle gelip utanmamak için sizler esnaflığınızı yapmaya çalışıyorsunuz. Ama dışarıdan gelen esnaflar vurdu kaçtı yapıyorlar.
Vurdu kaçtı ya.
Çeşitli Malatya'da çok yaygın şekilde bir hırsızlık gündemde. Geliyor, koyuyor, bilmeyen birisi benim evim diyor, taşıyor.
Taşıtıyor aynen öyle.
Aynen taşıtıyor. Çok hırsızlık var Malatya'da.
Evi çıkarttıktan sonra parkeleri söküyorlar.
Evi çıkarttıktan parkeleri söküyor, elektrikleri
Dolapları söküyorlar.
Belki dün televizyon biri gidiyor ki evini taşıyor.
söküyor.
Kamyon asansör eleman tutuyor götürüyor. Kapıyı açıyor ki eşya yok.
Şey yok.
Adamın evinde eşya yok.
Yani görüyorsunuz işte.
Eşyayı götürmüşler.
Evet, aynen öyle. Bunların sebepleri de maalesef esnafın, kayıtlı esnafın iş yapmaması. Hepiniz kayıtlısınız. Hepinizin vergi levhası var.
Aynen öyle.
Hepinizin esnaf odasına kayıtlısınız.
Evet, evet.
Kayıtsız esnafların burada bir iş yapması yasal olarak da doğru değil. Etik de değil. Sadece sizin için değil, Malatya'da depremde dükkanları yıkılan insanlar tezgah açtılar. İnsanlar çadırın içinde dükkan açtılar. Ama onlardan çok dışarıdan gelip iş yapan kebapçısı var.
Dışarıda gelen he.
Dışarıdan gelip iş yapan, arabasını getirip koyup iş yapan ayakkabıcısı var, giyimcisi var. Bunlar Malatya ekonomisine de faydası yok. Malatya'ya da faydası yok. Bununla ilgili ciddi bir tedbir alınmalı. Bakın buradan uyarıyoruz. Malatya esnafının dükkanları yıkıldı. Eşyaları enkazın altında kaldı. Bu insanlar bu haldeyken bazı fırsatçılar dışarıdan gelerek Dükkanlar açıyorlar. Arabaların arkasında eşya satıyorlar. Bu doğru bir şey değil. Bunu gündeme getireceğim. Ayrıca sizin yaşamış olduğunuz şey mutlaka ilgililerin de ilgilenmesi gereken bir şey.
İlgilenmesi lazım.
Çünkü vergiyi veren sensin, emeği veren sensin, kayıtlı olan sensin, işi yapan dışarıdan gelen ne idiği belirsiz insanlar.
Evet.
Çoğunun plakası yok, <clears throat> kaydı yok.
Aynen.
Burası maalesef Muz Cumhuriyeti'ne dönüşmüş durumda.
Dönüşmüş.
Muz Cumhuriyeti kim? Yapanın elinde kalıyor.
Yok, onun önünde kaldı.
Yapanın elinde kalıyor. Hırsızlık vakalarının arttığı söyleniyor. Maalesef bir başıboşluk devam ediyor. Bunları gündeme getireceğim, takip edeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz.